Bugün 12 Aralık 2024. Geçen sene Eylül ayında kurmuş olduğum ve 1,5 yıldır fıçılarda bekleyen Cabernet Sauvignon ve Cabernet Franc şaraplarımı şişeleyeceğim. Bugün size Enolmatik şişeleme cihazını göstereceğim. Aslında bu videonun temel sebebi o. Ben gerekli hazırlığımı yaptım. Fıçının içine girecek olan ekipmanımı hazırladım, dezenfekte ettim. Makine yarı otomatik sayılır. Burada birkaç denemeden sonra bir seviye belirleyeceğiz. Sonra buraya oturttuktan sonra o otomatik o seviyeye gelene kadar şarabı dolduracak. Ben buraya bırakacağım. Sonra arkadaşım burada şişeleme yapacak. Bunları sıfır kullanacağım. İlk defa açıyorum. Sadece içlerini PMS'li sıvıyla dezenfekte ettim. 100 litre şarabım var. 130 şişe şişelemeyi bekliyorum. Doğal mantar kullanacağım. Bunları yurt dışından getirdim. 15 yıl, 20 yıl şarap yıllandırma özelliği var. Türkiye'de maalesef bu tipleri üretici değilseniz az miktarda bulmak zor. Burada da yine 130 mantar hazırladım. Bunları da sitrik asit ve potasyum metabisülfitli dezenfekte solüsyonumla temizledim. Birazdan kurutacağım. Şişeleme yapmadan önce kupkuru olmaları çok önemli. Şişelerim hazır. Ekipmanım hazır. Şimdi şişelemeye başlıyorum.
Oluyor işte.
Güzel. Seviye çok iyi. Evet. İyi değil mi seviye?
Biraz yüksek. Bak hiç mesafesi yok. Biraz aşağıda olması lazım.
Tamam, onları ayarlayacağım.
Evet, şişeleme işlemim yaklaşık 2 saat sonra bitti. Her aşamayı maalesef çekemedim. Finalde 62 şişe Cabernet Sauvignon, 61 şişe Cabernet Franc çıktı. Bunları ayırabilmek için Cabernet Franc'lara kırmızı şapka taktım. Diğerlerine siyah taktım. Birkaç gün böyle bekleyeceğim. Mantar şişmelerini gözlemleyeceğim. Isı tabancasıyla bunları yapıştıracağım ve basit bir şekilde küçük etiketlerle yılını, kimyasal değerlerini yazıp bunları yatay bir şekilde buraya istifleyeceğim. Evet, şişeleme işlemi bu kadardı. Şimdi fıçılarımı güzelce yıkayacağım. İçlerine PMS yakıp bir gün bekleteceğim. İyice dezenfekte ettikten sonra bu sene kurmuş olduğum bu şarabı bir fıçıya aktaracağım. Hesaplarıma göre 50'lik fıçılardan 66'şar şişe çıkmasını umuyordum ama 61-62 çıktı. Muhtemelen 47 litreydi fıçıların gerçek hacmi. Güzel oldu, keyifli oldu. Eğer bir destek yardım alırsanız, bir kişi şişeler, bir kişi mantarlarsa bu alet gerçekten zamanınızı oldukça geriye alıyor. Gördüğünüz gibi 120 şişeyi 2 saatte şişeleyip mantarladık. Bu şekilde hazır hale getirdik. Şimdi bir sonraki aşamada ısı tabancasıyla hepsini yapıştırma işlemini göstereceğim. Bunları dikey pozisyonda beklediğim birinci günün sonunda şapkalarını ısı tabancası yardımıyla yapıştırmaya başlayacağım. Bunu biraz ısıtıp yaklaştırdığımızda gördüğünüz gibi hemen, şu an tek elle yaptığım için böyle oluyor. Birazdan kamerayı kurup hepsini yapmaya başlayınca göreceksiniz. Zaten kendi kendine emiyor gördüğünüz gibi. Sonra etiketleme işlemine geçeceğim. Gövdelerinin küçük etiketler yapıştıracağım. Onda da şu makineyi kullanıyorum. Şöyle bir örnek yapmıştım. Bunu biraz daha geliştirdim. Bir QR kod ekledim. Bunları çıkartacağım. Buradan tasarımınızı yapıyorsunuz. Ben hatta 60 şişe etiketleyeceğim için seri numaraları da ekledim. QR koda da bunun bir numune üretimi olduğunu, ticari amaçla üretilmediğini ve etiketlenmediğini yazdım.
60. Etiketi yapıştırmış oldum. pH değerini yazdım. Asit değerini yazdım. Macar fıçıda 12 ay bekletildiğini yazdım. Bu kadar bilgi zaten yeterli. QR okuttuğumuz zaman da şişeleme tarihi ve numune üretimi olduğunu, ticari amaçla üretilmediğini yazdım. Evet, Cabernet Franc'lar bitti. Hem etiketlemeleri hem de kapşonlarını taktım. Yarı yarıya dizeceğim için şimdi Cabernet Sauvignon'lara başlayacağım. Tek başınıza gayet basit bir şekilde 2 saatte 100 şişeyi hem etiketleyebilir hem de kapşonlarını yapıştırabilirsiniz. Evet, bu videonun sonunda böylece gelmiş oldum. Şişelemeleri bitirdim. Etiketlemem, kapşonları takmam ve bunları buraya dizmem yaklaşık 2-3 saatimi aldı. Tek başıma çalıştım ama rahat rahat çalıştım. Güzel bir dizilim oldu. Buraya da bu senenin fıçısını koyacağım ve bir yıllık belki daha fazla uykusunu fıçı burada geçirecek. Bu şarapları da en az bir 5 sene dokunmayı düşünmüyorum. Zaten artık seneden seneye 50 şarap, 50 şişe şarap yapmaya başlayacağım. Çünkü artık buraya koymaya yerim kalmadı. Bunları artık 5 sene sonra ikram etmeye başlarım. Kendim içerim. Güzel bir çalışma oldu. Sevdim. Evet, videoyu kapatıyorum. Herkese kolay gelsin.